Herkese selamlar, sevgiler. Şu oyuna nihayet bir sıkıntısız bir giriş yaptık sanırım. Bir videoya bir giriş yaptık yani nihayet. Sinirlendim ha. Yavrum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Görüyorsun değil mi tampon nasıl titriyor?
Niye titriyor? Hasta mı olmuş?
Motor çalışıyor. Evet arkadaşlar, Grand Truck Simulator'a müthiş bir güncelleme geldi. Güncellemenin ayrıntılarını sizlerle paylaşacağım. Fakat hemen yola çıkmazsam araç hararet edecek gibi bir hissiyat verdi bana.
Bence de.
Zaten bizim araç değil, firmanın arabası.
Boş ver, olan firmaya olur.
Olan bana olur. İşsiz kalırım.
<chuckles> Bir şey olmaz. Niye işsiz kalasın?
Bir bakalım şimdi neler değişmiş. Lan hep direksiyondan tutup çevirmeye çalışıyorum ha.
Alışkanlık. Ama sanki dönmeyecekmiş hissiyatı veriyor.
Ya o bilgisayarda mouse'da oyun oynamak cidden zor ya.
Nedense.
Toplayamıyorum.
Evet.
Bu yeni harita mı bilmiyorum tam olarak. Fakat onu da göreceğiz.
Daha önce hatırlıyor musun böyle bir şey?
Şimdi valla ya çöl haritası vardı ama ben bayağı bir oynamadım. Yani nereden baksan bir senedir adam akıllı oyun oynamıyorum. Eğer yeni ise devamlı oynayan arkadaşlar zaten şu anda yorumlara çoktan yazmıştır bile yeni güncelleme diye. Benim gözüme takılan ilk şey şu trafik araçları sanki biraz hızlanmış. Eskiden beni hemen hani böyle yolda sollayabildiğim araçlar artık beni solluyor. Dönüş varmış. Ama yeni gibi geldi bana.
Yenidir belki. Bakalım yorumlarda belirtsinler. Görelim biz de yeni mi değil mi?
Yalnız burada toplamak harbiden zormuş ha.
Abi yok çıkmasan. <chuckles>
Arkadaşlar uzun bir süredir biliyorsunuz Grand Truck Simulator'a gelecek olan bu güncellemeyi bekliyorduk. Güncellemenin detayları zaten gelen şeyleri kızdım.
Ne oluyor be?
Gelen şeyleri zaten biz bir önceki videomda zaten paylaşmıştım siz değerli takipçilerimle bilgilendirmek amacıyla. Şimdi etrafta gördüğümüz değişiklikleri, etrafta gördüğümüz olayları sizlerle paylaşacağız. Tabii ki oyunu devamlı oynayanlar varsa gidiyorum aşkım. <laughs> Galiba direksiyon hakimiyetimi kaybedeceğim.
<chuckles> Bay bay.
Burası yeni ha, ben sana diyeyim.
Bence de.
Yeni yeni evet. Otoban falan şu şeyde görselde paylaşılmıştı.
Yeni yeni. Yenilik güzeldir.
Nihayet geldim be.
Çok şükür.
Nihayet.
Kazasız belasız. Ama niye çölden mesela ya kumun üzerinden gidiyorsun?
Yavrum haritayı çekeceğim.
Yol bir tercih mi?
Bir dakika şeyi çekeceğim. Hep ön yargılısın hep.
Evet.
Ben motor freninin şeyini göremedim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle bir yol gelmiş. Bu yola da çıkacağım inşallah.
Köprü bana çok tanıdık geliyor. Ama nereden bilmiyorum.
Gittin mi hiç şöyle?
Çöle gitmedim. Köprü bizim buralarda da var. Biliyorsun.
He.
Hı.
<laughs>
<laughs> İnsan bir tepki verir. Hı ne?
Haliç Köprüsü.
Haliç, Galata ama yok öyle değil.
Vallahi 10 numara şeyler gelmiş ama ben galiba direksiyon hakimiyetimi yine kaybedeceğim.
Sen zaten direksiyon hakimiyetini kaybetmeye yer arıyorsun. Bu da senin bahanen. Yani ben inanmıyorum böyle şeylere.
Şahaneyim şahane.
<clears throat> Allah ne oldu?
Allah.
Düştük.
Aa, tamponu bıraktık ya.
İşte yani olacağı oydu. Ben demiştim sana kaza yaparsın diye. İşte arkadaşlar görüyorsunuz beni dinlemiyor hiçbir zaman yani.
Tampon fazlalıktı zaten, sallanıyordu hani, kırılmaya yer arıyordu. Ben de böyle dokununca ona böyle şey oldu.
Bence o yüzden değil ama sen bilirsin.
Ne yapayım ben bu tamponu nereye koyayım şimdi ben ya?
Al yanına al.
Ne yapayım, çeyizime mi koyayım?
Evet saklarsın ilk tamponum dersin.
Neyse tamponu aldık. Geri şu araç kaldı.
İnşallah. Zaten biz anca tamponunu alırız.
<laughs> Niye öyle diyor?
Bir şey ötüyor. Bir şey oluyor arabaya.
Haydi. Yapacağı tek şey var. Basıp kaçmak.
Kaçmak. <laughs>
Hararet yaptı ya.
Hayır.
Üf, zaten yer arıyor.
İnip bakmamız gerekiyor.
Anasını satayım. Arabanın tamponu düşmesiyle hararetin ne alakası var? Radyatöre bir şey olmamış, şey olmamış. Allah cezanı vermesin ya.
Ama çarptın.
Yavrum dokundum lan. Arabanın önü bile çok az eğilmiş.
Ama demek ki zarar vermiş eski ya.
Ya zaten yer arıyor ya. Yalan söyle, inanma şuna ya.
Yani bence böyle gitme patlayıp ölebiliriz.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen bile.
Ama bu da çok uzak.
Değil lan, yeşili kayboldu ya. Hemen bitmiş suyu.
Değilmiş demek.
Suyu hemen bitmiş.
Aynı senin arabalarına benziyor.
Sus lan. Benim arabama laf atma.
Terbiyesiz.
Bu arada Clio 1.6 Clio 1.5 var.
Aşkım tamam uğraşma tamam sus.
<laughs>
Söyleme. Boş ver.
Doğan bir altı geldi aklıma.
Fark ettim.
Her girene göndermiş be. 158 kilometre.
Evet. Çok var.
Sıçsam bu altı bununla gidemeyiz hayatta.
Ben sıkılırım. Yani bir kere arabaya hararet bulaştıysa
Bu da benim lafımı bana satıyor lan.
işte hayır devamını getirmeni bekliyorum. Çok havalı. Ya, of. Ya sen
Zaten ben garanti kaza yaparım yine.
ya, kullanmayı bilmiyorsun.
Gel bir mouse'la kullan bakayım. Kullanmayı bilmiyorum.
Geliyorum lan, aç kapıyı.
Tamam gel bekliyorum.
Tık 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 tık.
Kime bu? <laughs>
Sen çık çık böyle hızlarda çık yokuşu. Sonra hararet yapıyor da.
Aşkım yokuş değil ama sen bilirsin.
Ya bu arabaya göre bu bile yokuş.
He.
Onun hep böyle yokuş aşağı inmesi lazım.
Yokuşu nereden bulayım?
Sapak vardı. Acaba oradan dönmen mi gerekiyordu?
Ha, buradan dönecekmişiz. Gösterdi o.
Tamam dönelim. Ağlayacağım bak şimdi ha.
Tamam tamam bir şey demedim.
Hmm.
Ne oluyor lan? Lastik mi patladı?
Bu ses ne ya? Hayır yok artık. Aa,
<laughs>
lastik nerede?
Ay, lastik patlatmışız.
<chuckles>
Ya artık tamam abi tamam sen gitme Allah aşkına sen gitme abi.
Lastik
Ben de diyorum kontrolü, oha kaç lastik patlamış? Oğlum bütün lastikler patlamış lan.
nerede o lastik? Aa, kumda giderken erimiş olabilir mi?
Kızım ben nereye girdim lan? Aha lastik orada. Dördü birden patlamış lan.
Aa, ben de diyorum o vıcı ses nereden geliyor?
Ha bak bir tane lastik burada.
Ne olmuş öyle ya? Erimiş resmen.
Radyatör artık komple düştü. Yani artık radyatörle ilgili bir sıkıntımız yok.
<chuckles> Kökünden kurtulduk. <chuckles>
Ulan bir yola gittik başımıza gelmeyen kalmadı lan. Demek yoldan fazla çıkmamak gerekiyormuş bu arabayla.
Ekran. Sen dedim biz buranın yollarını ezbere biliyoruz, bir şey olmaz.
Biz biliyoruz da araba bilmiyormuş.
Demek ki sadece seni bilmen ne olmuyormuş. Özür diler misin şimdi?
Ne dileyeceğim? Bir tekeri sağlam mı kalmış? Evet, sol ön teker sağlam iyi. Onunla giderim aslında da zorlamayacağım.
Hayır zorlarsan karşına neler çıkacak bilmek istemiyorum yani.
<laughs> Hayır video bir saat olacak.
Hayır o zaman gitmeyelim.
Oo, ışıklar ışıklar şekil he. Şu arabanın lastiğine de biraz hava yapsaydınız. Oha bütün lastikler gitmiş ha.
<chuckles>
Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle, benden bu kadar. Bugün daha fazla oynarsam bu oyun komple kapanacak. Şimdi sonra benden bileceksiniz. Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz ne ya? Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yorum da atın.
Adam şunu gördükten sonra abone olur mu?
Ve Discord kanalımıza da bekleriz. Oraya da gelin. Güzel sohbet edebileceğiniz insanlar olabilir orada. Hala gitmeye çalışıyorsun ama ya.
Sen konuş aşkım, kapat.
Yani ne diyordum unuttum ki dur. Evet, beğenin, yorum atın. Ondan sonra Discord kanalımıza gelin. Belki güzel arkadaşlıklar edinebilirsiniz. Yeni oyunların geldiğini böyle öğrenmek istiyorsanız hem YouTube'dan bildirimleri açabilirsiniz hem de Discord'dan bizi takip ederek öğrenebilirsiniz bunları. Güzel yarışmalar yapıyoruz bazen. Onlara katılabilirsiniz. Bunların daha fazlası için takip edin. Teşekkürler. Bay bay.
40 kilometreye çıktım yine.
Çıktı ama yani
Bak motoru nasıl patlatıyorum şimdi. Madem gitti tam gitsin.
izlemek istiyorum bu anı. Şey kapatıp kaydı kapatıp tam ekran yapar mısın?
O ne lan?
Bir şeye çarptın. Farlarını açsana bir.
Farlar yok ki.
O düştü değil mi? Tabela gibi bir şeye çarptın. Gözükmüyor da.
Hadi yavrum hadi.
Yapabilirsin. Çıkmıyor. Bir şey diyeceğim. Bir yere mi takıldın?
Aşkım lastik yok ki bir yere takılsın. Gözünü sevdiğim. Tek sorun bir yere mi takılması?
Hayır, az önce 40 kadar Evet. Ay, çok gıcık ses. İçim çok kötü oldu.
Var rolantiye bak.